Bugün sizlerle birlikte Rana ile ben Taming iyi oynayacağız.
Sizlerle beraber.
Ben bu kanalda daha önceden bunun videosunu atmıştım. İzlemeyenler o videodan izleyip benim neler ne yaptığımı, nasıl çılgınlıklar yaşayıp sinir olduğumu o videodan izleyebilir. Diğer videolarıma da bakmayı, abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım. İlk önce 2 level olup da başladık ikimiz de.
Yes.
İkimizin de bir tane hayvanı var. Lan oyunu ben size daha önceden anlatmıştım.
Huzeyfe.
Dalın, dalın, dalın. Rana'ya biri dalıyor. Rana'ya biri daldı. Şu an
Kaçın orada.
klanımız var bir tane. Kaçma, kaçma. Savaş, savaş, güçlenirsin. Savaşacaksın Rana. Buradaki şeyler kendi kendine yenilmeyecek. Sen kendi kendine level atlamayacaksın. Ben her şey için mücadele ettim. Sen de et lan azıcık.
Ya ben kutu kırıyorum.
Hay kutuna. <laughs> Abi kestim. İki tane kestim neredeyse. Bir tane daha keseceğim.
Bu arada ben biz Huzeyfe 9'u. Buralarda sıralamalar değişiyor. Bazen Huzeyfe olmayabiliyor.
Aynen, çünkü arada bizi öldürenler çıkıyor ama çok nadir.
Huzeyfe bir tane örümcek peşime takıldı.
Üf. Geliyorum. Bekle. Rana neredesin şu an? Sen nerede?
Köşelere gel. Köşelere çok zayıf. Huzeyfe. Bak vallahi sana vurmak istemedim. Yanlışlıkla oldu, yemin ederim.
Geliyorum.
Vallahi. Ben sana vurmadım. Defol git.
O sırada örümcek. Yav. He. He. Çok inandık. Rana geldim. Hayırdır lan? Sen kimin arkadaşına karışıyorsun?
Dostu desen daha iyi.
Elde dost arkadaş ne fark ediyor kanka? Arkadaşlar şu an bu örümcek 2 seviye, ikinci level. Benim hayvanım da ikinci level. Keseriz. Rahat alırım ben bunu. Ya Rana uzaklaşmasan.
Ben kutu arıyorum.
Ay kutu ne ya? Yani böyle kutu sevdasını Rana'da ilk defa görüyorum. Oyunu daha yeni açtırttım, yeni yüklettim Rana'ya. Denesin gel beraber video çekelim diye takipçiler istiyor. Takipçiler bu şeyi seviyor diye. Daha yeni attım. Şimdi birileri izledi mi diye bilmiyorum ama daha önceki videoyu.
Allahu Ekber Huzeyfe.
Neyse işte. Geliyor.
Mekanım cennet.
Gelemem, gelemem, gelemem. Abi hayvan gibi güçlü bunlar. Benim hayvanım nerede bu arada? Özel güç. Tekrardan doğdun mu? Köşeye git. Köşeye git. Ben seni köşede bulurum.
Köşe, köşe.
Köşeleri severim.
Ulan köşeleri severim derken. Aman Allah'ım Rana. Level atla çabuk çünkü burada bir örümcek sorunu yaşıyorum.
Huzeyfe yanımdan git.
<laughs>
Yanımdan git ya.
Level atlamıştın işte, kılıcını alsan eline. Gel kesek, gel keselim, gel gel. Bu arada benim hayvan kayıp oldu. Kayıplara karıştı. Oha oha oha. Ne vurdu lan o öyle? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi Rana bak. Mesela diyelim 5. seviyeye geldin. Buradan şunu alacaksın. Bu hayvanla binmeye yarıyor.
Neyi?
Şu saddle'ı. Bu hayvanla binmeni sayıyor.
Saddle nerede?
5. level olunca çıkıyor. La kırdın kırdın.
Ha, tamam.
Ya Rana yeter, biraz hayvan evcilleştirmeye, ev yapmaya uğraşalım.
Huzeyfe Allah senin cezanı vermesin.
Ne kestim bak, kestim bile, bak bak.
Kestim.
Ah kestim. Nam. Nam. Rana dur bak. Sen. Aa hayvanım geri geldi, yaşasın. Şu su şey benim hayvanım arkadaşlar. İsmini su koydum onun. Dişi mi erkek mi belli değil. Ben kıracağım. Rana ile kutu yarışı yapıyoruz. Kırdım. Kime çıktı?
Bana.
Rana'ya çıktı. Bu arada mobilden oynuyoruz arkadaşlar. Oyun bağımlılık yapıyor. Çok güzel bir oyun. İsteyenleriniz Play Store'dan indirebilir.
Allah Allah. Biz de WhatsApp'tan indiriliyor diye biliyordum.
Fare geldi ve bana karıştı. Mickey Mouse. <laughs> Benim oyunda sadece tek yaptığım Rana'yı korumak. Diğer hiç evcilleştirme yapamadım bu bölüm. Gibi yapamadık. Olsun, sağlık olsun. Hop bir kişi daha kestim derken çöle geldik. Çöl. Adamı kes, adamı kes, adamı kes. Adamı kes, adamı kes. Rana adamı keselim, adamı keselim. Adamı keselim. Gel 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 gel.
Madam mısın adam?
Lan senin hayvanınmış. Gel gel gel. Dal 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 dal. Kestik kestik, hadi bakayım. Bir dakika, ben bir şapka alacağım. Alamıyorum. Param yetmiyor. Azıcık daha biriktireceğim.
Huzeyfe'nin max garibanlığı.
Miyav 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 miyav.
Ya.
Ya Rana bir uzaklaşma benden. Kutu için hayatını tehlikeye atacaksın. Su geldi mi lan buraya ha?
Hak dedim. Şuna vurdum bir tane. Kaçtı, tamam. Kaçmadı, geri geldi, geri geldi. Rana, burada büyük bir savaş olacak. Katliam var burada. Katliam var. Altın kılıç aldım. Altın kılıç, altın kılıç, hadi bakayım. Kim lan bana yamuk yapan? Rana'daki katanaya bak, görüyor musun? Elimdekini. Level atlayınca çıkıyor işte. Rana daha çok eşya kır, bir şeyler, sandık kırma falan yaptığı için böyle şeyleri yapamıyor. Ama benim gibi oynasa yapabilir. Oha, yanlışlıkla hayvan evcilleştirdim. Oh my god. Akrep uyuyor. Akrep, akrep deneyeceğim. Ya hak. Rana, burada savaş var. Burada ağır bir savaş var. Sen çık. Sen çık Rana. Sen çık aradan. Aradan çık, sen öldün mü? Kaç. Kaç sen, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Sakın durma. Kaç sadece. Hayır. Saldırın saldırın oğlum. Su bas bir tane özellik oraya. Bas bir tane, sen de bas. Uf, kesiyoruz kesiyoruz kesiyoruz. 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 Vallahi kesiyoruz. Kestik. Kestik. Kestik derken sakin sakin. Sakin. Rana, iyi misin?
Ben
Rana, iyi misin?
Yes, sen.
Ben de iyiyim. Gel. Oğlum, biz burada bir katliam yaptık suyla, şu keçiyle. Dur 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 dur. Herkese dalma bak. Geri sana döner. Rana kaç. Orada usta bir tane adam vardı. Kaç kaç. Pro var orada. Pro var. Dur, bir tane daha akrep deneyeceğim. Ne akram? Olmadı kankam, keseriz o zaman.
Ay sonra ben koptum.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Birinci bölümden Rana neredesin? Gel kapanışı beraber yapalım.
Allah Allah. Şu an bir hayvan tarafından katilleniyorum bile.
Ya sen çekil. Hayırdır oğlum? Bir tane daha, bir tane daha. Oba.
Evet arkadaşlar.
Videomuza like atıp
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başak Artur kanalına da abone olmayı unutmayın.
Rana'nın kanalı. Bir dakika durun.
Çok
Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir dakika.
seviyorum.
Videoyu daha kapatmayacağım Rana. Hiç boşuna heveslenme.
Ben sizleri çok seviyorum.
Rana canın az ha. Senin canın çok az. Aşırı derecede az. Sen bence olduğun yerde kal. Ben bir şey deneyip geliyorum. Bu arada hayvanlarımı neredesin lan? Hayvanlarım, bir tane hayvanımı senin yanında bırakacağım ki seni korusun, tamam mı?
Yes.
Oo. Neyse arkadaşlar. Hayvanımın son boss level olsun, öyle kapatacağım videoyu. Rana'nın haberi yok. Ama ben hayvanımı boss seviye yapacağım. Öyle kapatacağım videoyu derken bir akrep bize saldırdı.
Bir de arkadaşlar video çekilmiyormuş.
Ne söverim ha. Evet. Rana gel lan. Gel lan, şimdi işim bitti Rana. İşte şimdi Baba Piro. Arkadaşlar.
Papilo.
Arkadaşlar videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Başak Artur kanalına da görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay size.